bin dokuz yüz elli beş yılında kurulan eğlence parkı Disneyland'da on beş yıla yakın süre boyunca kimlerin girişi yasaktı? A. Uzun saçlı erkekler. B. Kısa saçlı kadınlar. C. Kısa boylu insanlar.
Ee, Disneyland sonuçta bir eğlence parkı ve eğlence parkında kısa boylu insanlar bence girebilirler. Yani bin dokuz yüz elli beş yılında kuruluyor ve e, çeşitli güvenlik önlemlerinden kaynaklı olarak e, biz mesela öğrenciyken laboratuvarlara girdiğimizde e, saçlarımızı toplamamız, hani benim de geçmişte e, saçım uzundu, saçlarımızı toplamamız isteniyordu ve e, söyleniyordu hocalarımız tarafından. E, hatta e, hangi alette hatırlamıyorum. E, bunu şöyle bir haber de okudum. E, saçı bir yere sıkışmış ve bundan kaynaklı olarak e, bazı sorunlar gerçekleşmiş eğlence parkında. E, kısa saçlı kadınlar, yani açıkçası kadınların kısa saçlı olması Disneyland'i ne gibi etkiliyor olabilir? Yani sonuçta bir eğlence parkı burada. Kısa saçlı kadınlar, hani kız çocukları da kısa saçlı olabilir. Ya da kısa saçlı kadınlar eğer girmeyecek olsa kısa saçlı erkekler de bence burada giremezdi. Çünkü hani burada ölçütü aldığımız şey saç bence, cinsiyet değil. Yani kısa saçlı kadınlar, kısa saçlı erkekler. Yani kısa saçlı kadınların hani neden alınmasın ki? Yani eğer kısa saçlı olduğundan kaynaklı olarak yani erkekleri çağrıştırdığından dolayı mı acaba diyeceğim ama burası bir eğlence parkı ve hani yani kısa saçlı bir kadın gelse ve örnek veriyorum saç kesiminden kaynaklı olarak ben o kadını erkeğe benzetsem eğlence parkı açısından ne gibi bir sorun olabilir? Hani bu bana biraz mantıksız geliyor. Kısa boylu insanlar, yani kısa boylu insanlar eğer giremezse eğlence parkına bence çocuklar da giremez ve sonuçta eğlence parkı çocuklar için kurulmuş bir park diye düşünüyorum. Hani eğlence parkını yetişkinlere özel olarak e, dizayn ettiklerini ya da edeceklerini zannetmiyorum. Ama uzun saçlı erkekler, yani şöyle de bakılabilir. Ona bakarsan hani uzun saçlı kadınlar da var. Neden girmesin ki diye bakılabilir. Ama uzun saçlı erkekler nedense bana çok yakın geliyor ve hani bir eğlence parkı burası sonuçta.
Uzun saçlı erkekler. Bir erkeğin uzun saçlı olması eğlence parkında ne gibi bir sorun yaratabilir? Örnek veriyorum, bazı aletlere bindiğinde sıkışma yaratabilir. Uzun saçlı erkekler. Kısa saçlı kadın. Yani ben olsam kısa saçlı kadınlara engellemek, yani bilmiyorum, bana çok saçma da geliyor ki aynı zamanda şöyle de bir durum var. İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu yıllardan sonra da kadınların saçları genel olarak kısaydı. Hani e, yani o dönemlerde topuz çok yapılıyordu. Hani çok fazla miktarda ben yani izlediğim filmlerden olsun, e, yapımlardan olsun uzun saçlı kadın da hani gördüğümü hatırlamıyorum. Özellikle dediğim gibi bu bin dokuz yüz elli beş, altmış, yetmiş yapımlarında.
Bu arada kafanız karışık olduğu için ve şıklar arasında gidip geldiğiniz için ben yine kırmızı buton seçeneğini hatırlatmak istiyorum. Bastığınız takdirde yirmi beş bin lirayla ayrılabilirsiniz. Bu soruya doğru cevap verirseniz yüz elli bin lira kazanabilirsiniz. Ama cevap yanlış olursa da tabii güzel bir yarışma çıkmış olacak ortaya ama maalesef eliniz boş ayrılacaksınız.
Elim boş döneceğim.
Bu hatırlatmayı da yapıyorum.
Kısa boylu insanlar, kısa saçlı kadınlar, uzun saçlı erkekler. Bir erkeğin uzun saçlı olması da Disneyland'e nasıl bir zarar verebilir? Bunu da açıkçası yine tekrardan düşünmek istiyorum. Hani bir erkek uzun saçlı, e, sen saçlarını kestir de gelme diyorlar. Hani bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar bu böyle devam etmiş. Acaba benim bilmediğim büyük bir olay mı var bu yıllarda gerçekleşen ve e, bunun önünü almak için de böyle bir şey yapmış olabilirler mi? Disneyland ben Amerika Birleşik Devletleri'nde diye biliyorum. Kısa boylu insanlar, kısa saçlı kadınlar, uzun saçlı erkekler.
Şu anda peki şıkları göz önünde bulundurduğumuzda, eee, en uzak olduğunuz şık,
Kısa boylu insanlar,
en yakın olduğunuz şık?
uzun saçlı erkekler. <laughs> Şey gibi olacak. Kısa saçlı kadınlar,
Süre başladı. Son yirmi beş saniye.
çok kararsızım şu anda.
Son on.
A. Uzun saçlı erkekler onaylıyorum.
Peki. beş saniye kala uzun bir değerlendirme sürecinden sonra uzun saçlı erkeklerde karar kıldınız. Bakalım yüz elli bin lira sizin olacak mı? Cevap açılıncaya kadar butona basma şansınız da sürüyor olacak. Görelim cevap A mı?